Türkiye'de torpilin en çok döndüğü 6 sektör.
Ya bence Türkiye'de bunu bilmeyen yoktur. Belediyede çok var. Bence vardır listede.
Doğru. Listenin birinci sırasında belediyecilik var. Şaşırmadım hatta ben de yani.
Ya ben de şaşırmadım. Herkes tanıdığını alıyor zaten.
Torpilim var mı belediyeye gireyim.
Dayım var mı?
Heh gibi.
Hukuk alanında var mı? Orada da avukatlar tarafından çok dönebilir.
Hukuk alanında yok.
Hemşirelerde olabilir. Sağlık sektörü.
Aynen, sağlık sektörü listenin ikinci sırasında.
Futbolda da çok oluyor. Birinin yeğeniysen altyapıda başlayabiliyorsun yani.
Listede yok ama bence olmalıydı.
Yok mu? Bence de olmalıydı.
En çok orada dönüyor.
Abi siyaset. Siyaset alanında banko vardır.
Aynen, siyaset listenin dördüncü sırasında.
Bu aynı dayıya giriyor bence yine.
Tartışmaya kapalı.
Başka hangi sektör var?
Şu an bulunduğumuz sektör.
Aha, medya sektörü.
Ya onu bence tek atman lazımdı. Listenin 6. sırasında.
Abi bizim burada fazla olmuyor ama çevrede çok var.
Evet. Listenin 3. ve 5. sırası kaldı.
Memurlardan olabilir.
Memurlardan var bir tane.
Ama neresinde mi diye soruyorsun.
Evet.
Neresi?
Kolluk kuvetleri, asker, polis falan. Listenin 3. sırasında.
Çevremde en az 5 kişi vardır. Sırf bu yüzden Milli Savunma Üniversitesi'ne giremeyen.
Listenin 5. sırası kaldı. Uzun zamandır yapmıyoruz. İzleyenlerimize soralım. Sizce listenin 5. sırasında hangi sektör var? Sizin kendi sektörünüzde torpil var mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, genctg'yi takip etmeyi unutmayın.